Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şakşuka yapacağız. Patatesimizi, patlıcanımız, biberimiz ve rendelenmiş domatesimizi. İlkin patateslerimizi güzelce doğrayacağız. Patateslerimizi güzelce dilimliyoruz. Ve kabımıza alıyoruz. Patateslerimizi güzelce doğradık. Şimdi patlıcanlarımızı doğruyoruz. Patlıcanlarımızı ikiye böldük ve dilimlere ayırıyoruz. Patlıcanlarımızı da güzelce doğradık ve tuzlu suya yatıracağız. Karasını çıkması için bir kaşık tuzumuzu ilave ediyoruz. Ardından da suyumuzu ilave ediyoruz. Ve tuzlu suda bekletiyoruz. Ardından patateslerimizi kızartmaya ocağa tavamızı aldık ve yağımızı ilave ediyoruz. Ve ardından yağımız ısındı, patateslerimizi ilave ediyoruz. Patateslerimizi yağımıza koyduktan sonra ardından bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edeceğiz. Ve ocağımızda patateslerimizi kızartmaya bırakıyoruz. Patateslerimiz güzelce kızardı ve servis tabağımıza alıyoruz.
Patateslerimizi aldıktan sonra şimdi de patlıcanlarımızı suyunun içinden alıyoruz. Ve ardından yağımızın içine ilave ediyoruz. Patlıcanlarımızı yağımızın içine koyduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Patlıcanlarımızı kızarmaya bırakıyoruz. Patlıcanlarımızı kızarttık ve servis tabağımıza alıyoruz. Patlıcanlarımızı servis tabağına aldık ve ardından biberimizi kızartmaya bırakıyoruz. İçine bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekliyoruz. Ve biberlerimizi kızartmaya bırakıyoruz.
Biberlerimiz kızardıktan sonra servis tabağımıza çıkartıyoruz. Yani iyice süzerek alıyoruz. Ardından domates sosumuzu hazırlıyoruz. İçine yağımızı ilave ediyoruz. Yağımız ısındıktan sonra domateslerimizi ilave ediyoruz. Ve ocağımızda kaynamaya bırakıyoruz. Domateslerimiz kaynadıktan sonra içine kırmızı biberimizi, kimyonumuzu ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Domates sosumuz hazırlandı ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Domates sosumuzu güzelce servis tabağımıza döküyoruz. Ardından bir kabımıza yoğurdumuzu aldık ve 3 diş sarımsağımızı rendeliyoruz. Ve ardından tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve güzelce yoğurdumuzu karıştırıyoruz.
Ve sosumuzun üstüne yoğurdumuzu döküyoruz. Yoğurdumuzu döktük ve üstüne güzelce süslüyoruz yeşilliğine. Ve yemeğimiz servise hazırdır şakşukamız. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.